Size çok iyi bir tarifim var. Çok iyi. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere karantina burgeri tarifi vereceğim. Ekmeği ön planda, <laughs> sonra onun dışında evde ne varsa burgeri. Benim için zaten bir burgeri en iyi yapan etinin lezzeti, ekmeğin lezzeti ve ete ekmek oranı. Hani bu üçü düzgün olduğu zaman zaten çok iyi bir burger olmuş oluyor benim için. Hani bu aralar evinizde çok fazla sos olmayabilir, karamelize soğanla uğraşmak istemiyor olabilirsiniz. O yüzden size olabilecek en sade haliyle de çok lezzetli olacak. Dünyanın en iyi, gerçekten dünyanın en iyi burger ekmeğini göstereceğim. Ya dünyanın çok iddialı oldu yine. Nasıl bir burgeri daha lezzetli hale getirebiliriz? Kendi ağız tadınıza göre siz evinizde ayarlarsınız. Ben de size kendi en sevdiğim burgeri göstereceğim burada yapıp. Şimdi önce ekmek nasıl yapılıyor ona bir bakalım. Şimdi bize 250 gram un gerekiyor. 250 gram unu şöyle kaşıkla iyice doldurduğum zaman bardağımı 125 gram ediyor. Şimdi bundan 2 su bardağı dolu dolu 2 su bardağı un lazım bize. Bu arada ben normal un kullanıyorum. Ekmek unla daha iyi oluyor ama evde yok. O yüzden hani şöyle bir tatlı kaşığı mayam var. Çok ağzına kadar doldurmadım. Bir adet yumurta kırıyorum. Yarım su bardağı ılık sütüm var. Bu arada bütün malzemeleriniz oda sıcaklığında olsun. Patatesinizi eğer haşlar haşlamaz ezecekseniz sütün ılık olmasına gerek yok. Patates sıcak olacağı için. Bir yemek kaşığı ama silme toz şeker atıyorum. Şimdi tuz da koyacağız ama tuz koymadan evvel şu haşladığımız patatesleri, şimdi bunları iyice bir püre haline getireyim. Çok fazla kullanmayacağız. 2 kaşık kullanacağız. O yüzden en ufak boy patatesinizi haşlayın. Patatesi lütfen iyice ezdiğinizden emin olun. Şöyle 2 kaşık helvası kadar atıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Sonra tuzumu ekleyeceğim. Bir çay kaşığı dolu dolu tuz atıyorum. Evet, hamurumuz birazcık oldu. Şimdi elle yoğurmaya geçmeden evvel şöyle 1,5 yemek kaşığı gibi oda sıcaklığında tereyağım var. Ekliyorum. Oda sıcaklığında olması önemli. Yoğururken birbirine geçmesi lazım. Hamurumuzu tezgaha aldık. Tezgahta yoğurmaya devam edeceğim. Hamur toparlanmaya başlıyor. Bu arada ilk yoğurma çok önemli. Mesela şu anda hamur toparlandı ama bunu böyle bırakmak istemiyorum. Çünkü pütürlü. Pürüzsüz bir hamur olana kadar yoğurmak zorundayız. Homojen bir karışım olması için pürüzsüz olması lazım. Hamurumuz oldu artık. Şimdi bunu kaba aktarıyorum. Üzerinde streçledim. Hamur iki katına, en az iki katına çıkana kadar 1 saat 2 saat oda sıcaklığında mayalandırıyorum. Hamur çok güzel kabardı. Şimdi bunu porsiyonlayacağız. Tepsiye koyacağız ve ikinci mayalandırmasını bırakacağız. Tepsime yağlı kağıt koydum. Bunu bir kenara alayım. Şu ilk gazını alacağım yere çok hafif un serpiyorum.
Şöyle dokusunu daha yakından görebilirsiniz. Şöyle bir vurup ilk gazını aldım. Şimdi porsiyonlayalım. Kaç gram etten yapacağınız, ne kadar büyük boy mu burger yapacaksınız, küçük mü burger yapacaksınız ona göre değişir. Etinizi ekmeğinize göre ayarlamanızı tavsiye ederim. Dünyanın en güzel ekmeği bile olsa büyük bir ekmeğin içine küçücük bir etle burger yaparsanız ondan güzel bir şey çıkmaz. Şimdi böyle bir silindir yaptım hamurumu. Göz kararı şöyle 6 eşit parçaya hamurumu bölüyorum. Tabii eşit olması en çok niye önemli? Hani hem görsel açısından evet ama eşit pişmesi açısından çok önemli. O yüzden lütfen hamurlarınızın aşağı yukarı aynı boyutlarda olduğundan emin olun. Şimdi bu hamuru şöyle bir tezgahıma vurdum. Tezgahta un yok kesinlikle. Çünkü bu ekmeğin kesiklerin, hamur kesiğinin aşağıda birleşmesini istiyoruz. Burayı unlarsanız o un üzerine kolayca yuvarlanacaktır. O zaman kesikler birbirine yapışmayacak. Şöyle avucumu da bir pençe gibi yaptım. Hamurun üzerine oturttum ve böyle yuvarlıyorum. Bir yandan yuvarlarken öbür yandan şu hamurun kenarları tezgahıma iyice yapışıp oradan da birbirlerine yapışıyorlar. Şimdi bunu hızlandırırım ve böyle pürüzsüz şahane bir hamur elde etmiş olurum. Şöyle tepsime koydum. Evet, böyle tepsiye dizdim. Üstlerine nemli bir bez örteceğim. İki katına çıkana kadar mayalandırmaya alacağım. Ekmekler mayalandı yine bir saat kadar. Şimdi fırına atacağım. Bir tane yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı da su koydum buraya. Bunu böyle bir karıştırıyorum, üstlerine süreceğim. Susam veya çörek otu falan serpmek isterseniz bu aşamada serpebilirsiniz. Zarar vermeden hamura fırça yardımıyla yumurtaları sürüyorum. Fırınımı mayalandırmanın yarım saati kala açtım. 180 derece alt üst ayarda. O yüzden önden ısıtılmış fırına atıyoruz, unutmayın. Fırının orta rafına attım. Yaklaşık 20-22 dakika sonra görüşürüz. 22 dakika alarm kurmuştum. Pişmiş, fırından alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Şimdi şahane ekmeklerimiz fırından çıktı ve soğudu ve çok güzel kokuyor. Buzluğa atıyorum mesela, çözdürüyorum. Yine böyle pofuduk. Özelliği pofudukluğunda. Kimisi hamburgerlerde brioche tercih ediyor. Evet, çok lezzetli bir ekmek, çok zengin bir ekmek. Etin önüne asla geçmeyecek bir lezzet bu. Tadı o kadar baskın değil ama çok güzel tamamlayıcı. Evet, şimdi burada soğanlarım var. Ya karamelize soğan ben burgerde çok seviyorum. Bu videomuzun amacı ekmek tarifi olduğu için burada bir de karamelize soğan tarifi göstermek istemedim. Ama biliyorsunuz soğanları jülyen doğrayıp kısık ateşte ocağa alıp 1 saatte, 1,5 saatte, yani soğan miktarınıza göre karamelize ediyorsunuz. İçine ekstra şeker koymanıza gerek yok çünkü soğan şekerlidir zaten. Burada karamelize ediyorsunuz. Ondan sonra tuzunu serpersiniz falan filan. Çiğ soğan da sevmiyorum burgerde. Ama böyle halka halka yaptığım soğanları ızgarada çok seviyorum. Şimdi tabii ki kıymanın yağ oranı, neresinden çekildiği hayvanın falan, bunlar tabii ki lezzeti çok etkiliyor.
Ama bu tabii adı üstünde karantina burgerimiz. O yüzden etin içerik tercihini size bırakıyorum. Hakikaten herkesin zevki farklı. Ben mesela but eti ya da böyle antrikot kıyması 60'a 40 şeklinde bir 40'lık da döş karışık seviyorum. Hani burgerlerin içine ne kadar koyabilirsiniz? İşte 140 gram köfteyle 200 gram arasına kadar koyabilirsiniz. Kendiniz ne kadar istiyorsanız. Et ekmek oranını gerçekten zevkinize göre. Kimisi de daha ince etler koyup 2 tane koyuyor. Ben öyle daha çok 2 tane ince ama çıtırı bol, tuzu bol et olduğu zaman burgerin içinde benim daha çok hoşuma gidiyor. Ve 2 peynirli seviyorum zaten. Yani cheeseburger seviyorum aslında en çok. O yüzden ben smash burger yapacağım. Bu var. Bununla bastıracağım. Şu an bu yaptığımı akşam yiyecek olmasaydım mutlaka içine yumurta da kırardım. Çünkü bence çok yakışıyor. Ve ekstra sosa bile gerek kalmıyor mesela o yumurtanın sarısını çünkü hafif cıvık bıraktığınız zaman. Ama akşam bu saatinde çok ağır gelir diye düşünerek sabah da yumurta yemiştim, yemeyeceğim. Ama yani yakıştırdığımı bilin istedim. Şimdi bunun altını açıyorum. Bu burada ısınırken burger köftesi için kıyma çok fazla yoğrulmaz, köfte gibi. Şöyle bir çay kaşığı tuz attım ve bolca karabiber atıyorum. Bir şey söyleyeceğim, salça bile koyabilirsiniz. Canınız nasıl istiyorsa, nasıl seviyorsanız. Ben sadece tuz ve karabiberle seviyorum. Hardal koyabilirsiniz falan filan, ne istiyorsanız. Sadece dikkat edilmesi gereken şey, lokum gibi bir köfte olsun istemiyoruz. Hakikaten dişe gelsin istiyoruz. Çünkü ekmek yumuşak. O yüzden de çok fazla yoğurmuyoruz. Sadece birbirine karışacak kadar. Bayağı karabiber koydum. Şimdi 5 parmak sadece tuzunu biberini birbirine karıştıracağım. Şöyle parmak uçlarımla hafif hafif karıştırıyorum. Eti normalde biliyorsunuz hep oda sıcaklığına getiririz pişirmeden önce. Şimdi siz eğer kalın burger köftesi yapacaksanız kıymanızın oda sıcaklığında olduğundan emin olun. Ama ben 2 tane ince yapacağım için soğukken kullanıyorum ki ortası mümkün olabildiğince az pişmiş kalabilsin diye, ki çok mümkün olmuyor ince etlerde. Ama elimizden geleni yapmak için soğuk et kullanıyorum. Şöyle parçalar koparıyorum. Şöyle bir tane tabak aldım. Aşağı yukarı 100'er gramlık böldüm. Gelelim ekmeği hazırlamaya. İkiye kestim. Tereyağı süreceğim. Tereyağım tam oda sıcaklığına gelmediği için rahatça süremiyorum ama böyle parçalı parçalı koysam da yeter. Şu ekmekleri aynı şekilde soğanları da koyuyorum. Soğanlara da birazcık tuz serpiyorum. Birazcık yağladım. 2 tane burger köftemi koyuyorum ve bununla basıyorum. Biraz daha tuz serpiyorum. Köri ketçap sürdüm.
Şöyle üst üste koydum. Bir tane ızgara soğanımı da koydum. Normal sanki hani bir burgercideymiş gibi. Bunu paketliyorum. Çünkü bütün etin nemi ekmeğe geçsin. Birazcık bekleyeceğim. Öyle tadım yapacağım. Evet, açıyorum. Wow. Çok heyecanlıyım, yemek istiyorum hemen. Lütfen yemeden evvel sarın. Çünkü bütün nemin ekmeğe de geçmesi lazım. Köfte tarifi çok verdim diyemem. Başka bir gün özellikle sos çok önemli. Kendi sosumuzu yaparak bir burger tarifi yaparız. Ama bu karantina burger, bu elimizde olan malzemelerle ısırıyorum. Oha, ben bu kadar iyi burger yapabildiğimi bilseydim dışarıdan almazdım. Bence iki tane ince etin kıymeti pek fazla bilinmiyor. Çünkü o çıtırlık, o karamelize olmuş fazlasıyla lezzetli dokudan 4 tane var böyle elimizde. Çok güzel olmuş. Umarım bu tarifi denersiniz. Yani tariften kastım ekmek. Ekmeğin ne kadar güzel olduğunu anca şöyle gösterebilirim. Acayip lezzetli. İyi burgerde ekmek çok önemli. Bu karantina günlerinde aşırı amatör bir şekilde sizin mutfağınıza konuk olmaya çalışıyorum. Ekipmanlar kısıtlı, malzemeler kısıtlı ama bir şekilde size hani hakikaten işleyen tarifler çıkarmaya çalışıyorum. O yüzden umarım bana güvenirsiniz ve bu ekmeği denersiniz. Tarifi beğendiyseniz bu aşağıdan kanala abone olabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Bunların hepsi benim yararıma oluyor. Görmek istediğiniz tarifleri yorumlara yazın. Söz sağlıklı tarifler de gelecek. Zaten Ramazan geliyor önümüzde. O yüzden hani normal ev yemekleri, tencere yemeklerine de biraz geçeriz. Evet, yaparsanız bana Instagram'dan yollamayı unutmayın. Sizin güzel yorumlarınız beni hem çok mutlu ediyor hem de neler pişmiş görmek hoşuma gidiyor. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için tekrardan. Görüşmek üzere. Bay bay. Efsane.